Anasına bacısına küfür etmemeyi öğrenmen lazım. Yayın izleyicilere, kardeşlerim senden burada yaşça büyükler de var, küçükler de var. Saygılı olman lazım. Onlara da küfür etmemen lazım. Mermi göstermemen lazım bak.
Senin ee,
Boyundan büyük işte bak. Boyundan büyük sözler söylememen lazım.
Mustafa. Mustafa.
Oğlum sözümü bölme. Ben, ben ondan sonra sen konuşacaksın. Bir sus.
Tamam konuş.
Milletin anasını bacısını ağzına sakız gibi almaman lazım. Sarhoşken de bir daha bak. Bir daha arkanda Türk bayrağı varken sarhoşken şehitlerimizin adını ağzına almıyorsun. Duydun mu? Duydun mu?
Siz de trollerinizi o zaman şeklerimizi karıştırmayacaksınız.
Ben ne, sen benim öyle bir şey yaptığımı göster. Var ya bak adım atmak nasip olmasın yarına çıkmayayım oğlum. Göster hadi.
Amin.
Göster. Oğlum bak sen kuru sıkısın kardeşim.
O gün yayında olanlar gördü zaten.
Senin pro senin problemin de söyleyeyim mi?
O gün yayında olanlar gördü zaten.
Kuru sıkı olmak. Bak Allah düşmanın bile karakterlisini nasip etsin.
Ee, şimdi benim bir tane videoma bir dinlesene.
Allah düşman Allah düşmanın bile karakterlisini nasip etsin.
Ben seni dinledim.
Sen karaktersizsin.
Ben seni dinledim değil mi?
Tamam ben daha devam ediyorum ama bak. Ben seni uyardım.
Tamam devam et.
Bir de kadına şiddet uygulamaman lazım. Başka bir problem yok. Benim senden rahatsız olduğum konu bu. Takip edenlerden Allah razı olsun.
Sen şimdi beni dinledin.
Sağ olun.
Şimdi e, delikanlı gibi sen de aynı şekilde dinleyecek misin beni? Hiç lafımı kesmeden yanındaki arkadaşı dahil olmak üzere.
Dinliyorum, dinliyorum. Tamam tamam adam gibi dinliyorum tamam.
Şimdi bundan e, iki gün önce o sizde yayın yapıp ben küfür ettim vesaire falan. İki gün sonra, pardon önce diyorum, iki gün sonra e, bana birisi herhangi bir videoma yorum yaptı. Dedi ki abi adamlar annesine küfür ettim. E, sizin üçünüzden herhangi birinizin annesi vefat etmiş galiba.
Ya, o konulara girme kardeş.
O konulara girme.
Biz o detayları vermek istemiyoruz.
Ben başka bir şey söyleyeceğim. Küfür edip hakaret etmeyeceğim.
Ee, tamam.
Ben başka bir şey söyleyeceğim.
Bu bizde kalsın. Biz bu bilgiyi vermek istemiyoruz belki.
Heh, her neyse. Ya tamam her neyse. Benim de babam öldü. O yüzden söylüyorum yani ben küçük yaşta.
Ama başın sağ olsun.
Heh.
İnşallah mekanı cennet olur.
Yaşıyor, yaşamıyor bilmiyorum.
Amin.
Sizin üçünüzden, bak delikanlı gibi dobra dobrası, üçünüzden kralı gelecek bana özür diletemez. Ama ben sizin üçünüzden, üçünüzden sadece üçünüzden değil, annenizden, annelerinizden, babalarınızdan özür diliyorum. Sizin üçünüzün annelerinizden, babalarınızdan. Kesinlikle sizden değil. Kesinlikle. Ben sinirlenince ağzımdan ne çıktığı belli olmuyor. Kendimi tutamıyorum. Sizden kralı gelse özür dilemem. Ama sizin annenizden, babanızdan o küfürü ettiğim için özür diliyorum ben. Çetin annesine sövdüysem Çetin'in annesinden özür diliyorum. Annelerinden özür diliyorum. Sadece annelerden ve babalardan özür diliyorum. O gün ben, o gün ben Çetin kendisinden de özür diliyorum.
Kendi, Çet, Çetin kendisinden özür diliyor musun?
Çetin sizin değil.
İyi tamam eyvallah.
Çetin kendisinden de özür diliyorum. Çünkü siz beni o gün hiç istemediğim şeyler söyle, e, söyle yani bak o kadar sinirlendiniz ki bak aklıma geldikçe sinirleniyorum.
Tamam chatten kardeş.
Ben size başka bir şey anlatırken siz etek muhabbeti açılıyor, buraya göre farklı şeyler dedim ya, belki ben çocuk sahibi biri olmasaydım ve siz bana o şakayı yapsaydınız bunu belki daha normal algılardım ben. Adamlar troll yapıyor dedim. Ama o şekilde değil. Ben buradan yayını kapatmadan önce sizin chatinizden, sizden değil kardeşim, sizin chatinizden Sizin de sadece anne ve babalarınızdan özür diliyorum.
Tamam benim tamam eyvallah.
Ama heh,
Benim chatimden, kardeşlerimden, abilerimden, ablalarımdan ve benim anne babamdan özür dilediysen tamam. Eyvallah.
aynen. Ama sizden bir ricam var benim. Sizden sadece bir ricam var. Başka bir şey değil. Benim sizden de ben sizin de benden ricanız varsa söyleyin.
Allah razı olsun.
Bundan sonra benim benim yayınıma benim yayınıma Mustafa, tamam ben de sana bir şey söyleyeceğim.
Yok benim bir... Ben sana söyledim ricam. Yayınlarda küfürlü konuşmayacaksın.
Beni dinle. Mustafa ben de sana bir şey söyleyeceğim kardeşim. Benim yayınıma gelip bu ya R yazmayın. Kim kimden R yapıyor amına koyarım onun. Benim kafamı da attırmayın bak. Ben R yapmam oğlum.
Bak oğlum küfür edip durma. Ben sana daha az önce de dedim.
R yapmam ben.
Yayınlarda küfür etmeyeceksin.
<coughs> Bak Mustafa her neyse tamam.
Arkanda Türk bayrağı var. Bak bir kere bak saygısızsın oğlum.
Bak beni dinle.
Arkanda Türk bayrağı varken senin bak lan bile dememen lazım.
Ben o Türk bayrağına kurban olurum. Ben o Türk bayrağına kurban olurum. Sen orayı bir geç.
E tamam o zaman tamam anlat dinliyorum tamam.
Bak hala nereden prim yapacağını şaşırmışsın sen. Nereden prim yapabilirim, nereden prim yapabilirim bunu düşünüyorum. Ben sana başka bir şey anlatmaya çalışırken sen başka bir şey anlıyorsun.
Görüşürüz tamam. Tamam anlat dinliyorum. Şunu versene kanka.
Benim de diyeceğim şu. Sen ne diyorsun yayınlarda küfür etme.
Malibu eyvallah.
Benim de sana diyeceğim şu.
Abicim eyvallah.
Ben yayın yaparken beni gerekirse beni bin kişi izliyordu. Sizden önce şimdi dört bin yedi yüz kişi izliyor şu anda. Belki bu kavgayı yapıyoruz, diyalog kuruyoruz diye belki sizden dolayı. Bilmiyorum, dinle. Beni yirmi kişi izlesin hiç problem yok. on kişi izlesin. Ben fazla kafama takıntı yapmam. Benim diyeceğim şu. Kimse chatinizden olsun, sizden olsun. Kimse benim yayınıma gelip, benim yayınlarıma gelip, benim atmış olduğum videolara gelip de terbiyesiz terbiyesiz yorumlar yapmayı bıraksınlar.
Ben kimseyi senin chatine ne yolladım. Bak sen anabacı kattıktan sonra yollamış olabilirim. Ona yalan yok. Sen benim chatime küfür edersen bu saatten sonra yollamam ama. Sen böyle benim chatimden, bizden, benim anne babamdan özür dilediysen problem yok.
Bak, yollamam değil. Ben ne dedim?
Bak tamam problem.
Ben sizden dilemedim. Kralı gelse dilemem.
Sen anne babamdan anabacı kattığın için diyorum.
Senin, sizin, heh, sizin, tekrar söylüyorum.
Bak anlamıyorsun ki sen. Anabacı kattığın için.
Beni dinle. Siz, sizi kralı gelse sizden özür diletemez beni. Ama ben sizin annelerinizden, babalarınızdan, ben sizin, ben sizin, ben başka bir şey, işte siz böylesiniz.
Sen ya, karşı karşıya olsak ben sana diletirdim de neyse. Sen daha takozu tanımamışsın.
Bak ben size başka bir şey anlatırken siz başka bir şey anlıyorsunuz.
Anlat tamam dinliyorum. Tamam dinliyorum.
Bundan sonra rica et. Burada seni kaç kişi izliyor? Beni beş bin kişi izliyor. Seni de on bin kişi izliyordur veya on beş bin kişi izliyordur her neyse. Onlara söyle. De ki, de ki, onlara de ki bir daha benim yayınlarıma, bir daha benim e, chatime gelip terbiyesizlik yapmasınlar. Ve şimdi ben üstüme gel, üstüme düşeni yaptım. Ben ne yaptım? Annenize küfür ettim. Chat'e küfür ettim. Annelerinizden, babalarınızdan özür dilerim. Siz de aynı şekilde, bak önce ben yaptım bunu. Siz de aynı şekilde o hamile mevzusunu açtığınızdan dolayı, etek mevzusunu açtıktan, açtığınızdan dolayı benden özür dileyin. Dileyeceksiniz demiyorum. Dileyin diyorum kardeşim.
Ben de sana benim chat'teki kardeşlerim sana hamile falan yazdığı için kusura bakma kardeş. Ben chat'ime bundan sonra uyaracağım. Sana öyle bir şey yazmayacaklar. Sen adamlık yaptın.
Etek mevzusundan dolayı, etek mevzusundan dolayı.
Aynen işte. Tamam bu.
Ağza hoş gelen şeyler değil o. Ağza hoş gelen...
Tamam aynen. Tamam ben, ben de sen adamlık yap.
Özür diliyoruz. Aynı şekilde benim dile, benim dilediğim gibi sen de o şekilde, sen de o yüzden benden özür diliyorsun. Doğru mu?
Aynen öyle.
Eyvallah.
Aynen. Sen adamlık yaptın.
Allah çarşını pazar etsin.
Ben senin adamlığının arkasında ya şeyin de arkasında altında kalmam. Sen böyle bir özür ağda adamlığı yaptıysan özür dilemek erdemliktir zaten. Sıkıntı yok. Sen özür dilediysen sıkıntı yok yani. Benim kardeşlerimden, abilerimden, ablamdan, izleyicilerim ve bizim anne babamızdan problem yok o zaman. İyi hadi eyvallah.
Eyvallah.
üç D gözlük. Gözlerim ağrıdı ya. üç D gözlük taktım sinemada.
Takip etmeyenler kardeşlerim şuradan bir takip alırsa sevinirim.
Bir de son video.
Ö- özür dilemek erdemliktir aynen.